Kime?
Şimdi kızlar çevrilince bir de
Şerbet gibi.
Yapıyorsunuz?
Şu anda su böreğimizi yaptık. Hamurunu bezeleri tuttuk, açtık, kuruttuk, haşladık ve pişiriyoruz su böreğini.
Ne kadar bir zaman sürecek böyle?
Böyle işte su böreğinin pişmesinin kızarması için olacak.
Bir saatin içinde olur.
Güzel bir kızarması olacak yani. Çevireceğiz şimdi.
Çevirin bakalım.
Onu edelim.
Söndür.
Onun da hepsi oluyor. Şuna bir gel de bak.
Şu.
Anne.
Ortaya bir bakalım. Dur. Ortaya koktu. Şunu şöyle. Dur bakayım. Orta olmuş olmuş.
Tamam, çevirelim.
Olmuş olmuş.
Getirelim.
Dur.
Dur anne.
Dur dur dur. Hadi. Hemen al.
Şurada.
Evet, hop,
Sen kendi başına yapar mısın? Bismillah. Biraz ağır ama iki kişi tut. Tutamam, altı sıcak. Şunu bana ver. Şunu ver.
Beraber.
Ben sana beraber çevirelim dedim.
Ha, bir kişi de çevirir.
Hemen yağ getireyim.
Ortası azıcık daha olacak.
Neyse onu yaparız. Ben sana dedim ama. Dur hava dur.
Az daha mı kızaracak?
Ben sana dedim ortası az oldu.
İyi mi? Az daha mı kızaracak?
Çevirelim.
Tepsiye yağ koy.
Koyduk.
Ha,
Evet. Şu anda ne yapıyorsunuz?
Şimdi çevirdik hamuru. Öbür tarafını pişireceğiz. Arka tarafı.
Öbür tarafına kadar sürecek.
O da işte 10-15 dakika sürer. Kısık ateşte olduğu için içini çeke çeke hamur olmaması için.
Sizi tanıyabilir miyim?
Benim ismim Emine Doğanbaş. Biz bunu her sene geleneksel olarak 3 aylarımız geldiği için Ramazan'a ait bir şey olarak yapıyoruz. Konuma komşuya, hısım akrabaya satış olarak da yapıyoruz. Su böreği, erişte, yufka, bazlama, işte Ramazan'a ne olursa onları yapıp sunmak yani müşterilerimize yapacağız.
Evet. Bu su böreği değil mi?
Evet, bu su böreği.
Neler katıyorsunuz buna?
Bunun şimdi yumurtası var hamuruna, tuzu, suyu var. İç malzemesi peynir, yani isteğe göre, kıyması, soğanı, maydanozu. Ha işte bunlar böyle oluyor su böreği için.
Bir ay boyunca, Ramazan boyunca devam ediyorsunuz.
Evet. Ramazan boyunca yapmaya şey yapıyoruz. Siparişe göre, isteklere göre.
Başka Burada da erişte mi var?
Evet, o da erişteyimizi kestik.
Bazlama yok.
Bu da bazlama mı oluyor?
O da bazlama.
Emine.
Benim şey aldınız mı? Bu da bazlamamız.
Bu sadece unla mı yapılan? Başka bir
Bu mayalıyoruz. Mayalı hamur oluyor.
Evet. Başka bir şey.
Söylesene Emine.
Tam buğday unundan unu mayalı yani şey olarak servis yapıyoruz. Güzel oluyor bu. Ramazan'da da ısıtıp içine dürüm olarak tereyağı, küflü peynirle herkes zevkine göre yiyebiliyor yani.
Videocu var da.
Evet. Oo.
Burası yine az olmuş. Yine öbür tarafa.
Orada yine az olmuş.
Az olmuş. Orayı açacaksın.
Onu yaparım. Sen bir daha koy da orayı bir daha.
Ramazan yufkası.